Aa, şimdi sırası mı bunun abla? Misafirler geliverecek diyorum sana. Toparla bakayım onları.
Kız, yabancı mı onlar? Hiç mi işlenmedik yanlarında?
Bu sefer farklı ama.
Ne farklı be? Muhtar Efendi ile Hatice abla işte. Bir de Sümsük Osman.
Bu sefer hayırlı bir iş için geliverecekler ama.
Kız vallahi mı? E babama dedin mi sen, biliyor mu?
Yani geleceklerini söyledim de sebebini söylemeye dilim varmadı. Sürpriz olsun işte.
Kız ne sürprizi, kıyamet kopacak.
Kızlar. Hop, ne kaynatıp durunuz gene?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Zarife, şu şıpıldak otlarını suya koyuver, onların çamuru aksın biraz. Ben yarın melem yapıvereceğim herhalde.
Kızlar ne duruyorsunuz siz dut yemiş bülbül gibi?
Yok bir şey baba.
Balık nasıldı baba?
Balıkların keyfi iyi. <laughs> Babanız yine koskoca kefalları, bunlar yavru, bunlar küçük diye denize denize atıverdik. <laughs>
Babamın çenesi düştü gene.
Düştü ya.
Ne zaman geliyor muhtarla?
Aha, geldiler işte.
Gene açılışa gider gibi mi çıkmış yola? Vallahi akıllanmayacak bu muhtar.
Selamun aleyküm Salih Kaptan.
Aleyküm selam. Seçim kampanyasını erken başlatıvermişsin bu sene. Ne bu şamata muhtar?
Hayırlı bir iş için geldik de şanımız yürüsün diye azıcık şamata edelim dedik. Hata mı ettik?
Koskoca muhtarın hatası mı olur canım? Gari şaşırıverdim acık. Ben öylesine oturmaya geldiniz sandım.
Ya Salih Kaptan, öhö öhö'yü bırak da biz öhö öhö için gelseydik bandoyu da takar mıydık?
Orası da doğru.
Koskoca muhtarla ailesini ayakta dikiverdiniz gari.
O da doğru. Buyurun, buyurun, buyurun.
Geçin bakayım siz, geçin.
Buyurun öyleyse.
Hadi, hadi geçin şöyle. Sevgili hemşerilerim, siz şuralarda eğleşin. Ben kesin sonuçları size açıklayacağım. Hadi bakayım vur, vur.
Bu artık konuya giriversen diyorum. He.
Oh.
Dile kolay tabii ki ne. Tam 30 yıl oldu muhtarlığı babamızdan alalı. Neler gördük, neler geçirdik. Şimdi şu kadarını anlatmaya kalkıversen...
Anlatma baba. Anlatma.
<laughs> Osman oradan dürtüverecek beni, anlatma baba diye. <laughs> Neyse, lafı uzatmaya gerek yok Salih Kaptan. Sen beni biliyorsun, ben seni. Zaten bu köyden dışarı kız verilmez, dışarıdan da bu köye kız alınmaz. Şimdi senin kızınla benim oğlan birbirlerini görmüşler, konuşmuşlar, anlaşmışlar samanlıkta zaten.
Allah Allah. Benim hiç haberim yok ama.
Sen kız babası olduğundan mütevellit normaldir. Ama hiç merak etme ha. Ben ikisini de gözetiverdim. Vallahi kendi kızım gibi korudum kızını benim Osman'dan.
Baba konuşsam bir türlü, konuşmasam bir türlü anlamıyorum ya.
Şimdi kuzuyu kurttan, antilopu aslandan, kendimi hatçadan koruduğum gibi korudum senin kızı.
Baba uzatma diyorum. Konuya giriver, he?
Uzun lafın kısası, senin kız Emine'yi benim Osman'a istiyor.
Madem anlaşmışlar, kimi istiyorsun kimi?
Emine'yi.
Mümkünü yok.
Hı?
Rahmetli analarına söz verdim ben. Büyük kızım Zarife dünya evine girmeden güççü evlenemez.
Ama baba.
Hey!
Ya Salih Kaptan, bu ne saçma sapan bir lakırdı böyle.
Muhtar, bak ses etme, senin de kalbini kırmayayım. Örf adetlerimiz de öyle söyle. Eğer bir hanede düğün dernek kurulacaksa önce büyükten başla. Doğru mu baba? Ah!
Al benden de o kadar. Şimdi o zaman önce benim başımı bağlayıverin bakayım. Evden ne bakıyorsunuz öyle? Bu evde en büyük ben değil miyim? Ben 20 yıldır Fadime'mle evleneceksin diye hönkürüp durum. Ama kimsenin ipine salladığı yok.
Baba, sus Allah sen.
Ya Salih Kaptan bak beni iyi dinle.
Ha.
Gel kıyma gençliğe. Ya günahtı, yazıktı.
Niye yazıktı?
Sırasını bekleyecek. Sonra kimden isterse ondan evlenecek. Ne var bunda? Ha, ne var bunda?
Ya Salih Kaptan, senin aklın kesiyor mu bunu? He? Kim alır senin bu inatçı keçiyi? Bunu alan başına dert mi alacak? Buna biri baksa taşla kovala, biri bir laf etse sopayla parçalar bu. Bütün köyün gençlerinin bundan bir posta dayak yemişliği vardır. Ağzını yüzünü yumup kim alacak bunu? Kim alacak bunu? Kim alacak?
Delirttiniz lan beni! Delirttiniz lan beni! Ha? Delirttiniz lan!
Zarife!
Delirttiniz lan beni!
Zarife! Zarife! Ne edersin kızım? Yapmayı be. Yapmayı be, ayıptır.
Ne bak lan? Sinir var lan bende. Ha? Büyüğümdür dedim. Sus Zarife dedim. Yapma Zarife dedim. Etme dedim de tepeme vermenize de izin vermeyeceğim lan!
Ne yapma?
Vermeyeceğim lan!
Zarife, yapmayı be.
Sen de şu deli bozuk kızına bir sahip çık canım. Ya bizim de bir onurumuz var şurada. Ya ayıp oluyor herkesin içinde.
Muhtar sen de hak ediverdin.
Ya abla gözünü seven yapma ya.
Buna önce sonra sıvıyı verdi, şimdi Emine bana hiç vermezler.
Ya şimdi bir tane çaplatacağım sana. Allah! Yet, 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 yet!
Sanki o aptal erkeklerle evlenmek isteyen var da istemiyorum lan. Evlenmeyeceğim. Var mı? Evlenmiyor. Ha?
Yapmayı be.
Yürüyün lan.
Ayıp oluyor ama ha bu kadar milletin içinde.
Yürü lan.
Zarife.
Hadi bakayım. Yürü. Hadi bakayım.
Salih.
Hadi bakayım. Hadi.
Hadi muhtar. Hak ediverdiniz.
Hadi.
Hak ediverdiniz.
Hadi bakayım.
Kızlarımı ezdirtmem.
Delirttiniz yine lan beni. Delirttiniz beni. Ne bakıyorsunuz lan? Ha? Bana bakın. Beni ağacak adam daha anasının karnından doğmadı. Tamam mı? Bir kere...
Niye bunun suratı sirke satıyor?
Aman akşam kızı alamadı ya. Ona sebep herhalde Rüstem ağam.
Ne kederlenip duruyorsun lan? Fukara Salih'in kızından başka kız mı yok sana?
Ben Emine'den başkasını istemiyorum. İstemiyorum.
Ya bence iyi olmuş, iyi olmuş. Onlarla akraba olacaksınız. Ben o zaman baban yüzüne bakmazdım.
Öyle deme Rüstem ağam ya. Ben oğlanın gönlü şey olsun diye şey ettim. Yoksa benim ne işim olur Salih'le be.
Heh.
Muhtar. Kalk bak lan, kalk bak. Ne istiyorlar? Dolanmasınlar böyle cıbıldak cıbıldak. Kalk.
Bir siz eksiktiniz yani ha.
Hello.
Ne bakmıştınız madam?
It is town is wonderful. We love it.
He?
I said it is town is wonderful. Siz nasıl söylüyorum? Güzel koyu, güzel.
He. Lan Osman, o kadar İngilizce okudun. Gel şunlar ne istiyor bir çevirttiriver bana bakalım.
Hello. Hello.
Hi buddy, we are looking half for sale. Yani biz burada yaşamak istiyor.
He. Baba, buralar çok sevmişler.
Hı. Evet.
Buradan bizim köyden ev satın almak istiyorlar.
Ev mev yok ya. Evler bize kadar, bize kadar. Hadi bakayım, hadi.
Vermiyorum.
Hadi naş naş, hadi, hadi sağdan yürü. Aa, şeyinden buraya şey etmiş ya. Biz kendimize...
Lan muhtar, azıcık kibar ol, medeni ol lan. Adamlar köye yerleşecek diye betin benzin attı bakıyorum.
Yok ağam, estağfurullah. Biz turiste karşı değiliz ki ne ya?
Sen onu benim külahıma anlat.
Şimdi Allah'ın bildiğini kuldan saklamayacağım vallahi. Yani faraza bu Brat Pıtı'nın karısı Pıtadanak bizim köye gelip yerleşseler... bana ne faydası olacak? Seçimlerde bana mi oy verecekler?
Ha, sen diyorsun ki yani gelsinler, görsünler, gezsinler, defolup geçsinler he.
Aynen öyle diyeyim işte ya.
Kim bilir neler çıkacak falda.
Kız Hatice sen ne diyorsun burada?
Ne edeceksin? Sıra bekliyorum. Sen de mi fal baktırmayacaksın muhtar?
Ne falı be? Yok, falmal yok, falmal yok.
Bana bak muhtar. Şimdi herkesin içinde rezil etmeyin yani seni. Yürü git işine bakayım hadi. Hadi.
Akşam olsun soracağım ben sana bunun hesabını. Şinasi Efendi! Şimdi senin oğlanla Şıbıldak köyünün ortalık yerinde cıbıldak dolaşıverince ben şöyle baktım, yeter artık bu iş çok uzadı dedim.
Ya gençler işte. Şaka yapmışlar birbirlerine.
Canım şakanızı gidin evinizde yapın ya. Allah Allah. Bizim Şıpıldak köyümüzün gelenekleri var, anneanneleri var, babaanneleri var, adetleri var, örfleri var. Biz kaldıramayız böyle şeyleri.
Hadi toplayıverin gidiverin gari. Bakın heyetimle de geldim, su dökeceğim arkanızdan.
Ya bugün gidecektik de aksilik işte.
Neymiş o aksilik?
Şey oldu işte şey.
Ne oldu ne?
Bizim külüstür işte bozuldu.
Ben ağlamam arkadaş. Bugün gidiyoruz.
Ya araç bozuldu diyorum. Anlamıyor musun?
Onun çaresini sen buluvereceksin artık. Bugün hemen toparlanıp gidiyorsunuz.
Sana mı soracağım be? Ne istersem yaparım. İster kalırım, ister giderim. İster köyden ev tutar buraya yerleşirim.
Katiyetle olmaz. Katiyetle. Buraya yerleşemek.
Şimdi yüreğine inecek muhtarın. Niye ama? Dışarıdan nüfus gelecek diye ödü kopar bunun.
Aa, neden?
Nedeni var mı kızım? Burada belli değil birkaç kişi dışında. Kim oy verir buna?
Vay tilki vay. Seçmenleri değişecek diye köye yerleşik turist istemiyor.
Atadan siyasetçi bunlar. Seçilemese eğer intihar eder bu kendini.
İhtiyar heyetin ve köy halkımızın birlikte aldığı kararların 182. maddesine göre Şıpıldak köyünde yabancılar barınamaz. Toplu mal, toprak, bağ bahçe satın alamazlar.
Yok ya. Niyeymiş o?
Doğal hayatımız bozulmasın, tarlalar otel olmasın, turistik olmasın diye.
Ya herkes bunun tam tersini ister. Turist demek, döviz demek, muhtar efendi, mangiz demek, mangiz.
Şinasi Efendi, bizim mangizle, mungizle işimiz yok. Doğal hayatımızı bize verin, yeter o bize.
Muhtar.
Ops.
Sen ne istiyorsun bu gariplerden ha?
Bana bak, sen sus bakayım, muhtar olan benim.
Ah!
Muhtar olabildiysen kim seçti seni?
Seçiverdiğimiz gibi indirmeyi de biliriz muhtar.
Hadi bakayım gürültü yapma. Şurada fal baktırıveriyoruz ağzımızın tadıyla.
Ayıp oluyor emme.
Utanmıyor mu insanları kovmaya? Tanrı misafiri kovulur mu hiç?
Bacılar yanlış anladınız. Kimseye kovduğum yok benim.
Kovuyor! Kovuyor! Kovuyor bacılar! Vurun bu dandik muhtara! Vurun dandiye! Vurun dandiye!
Başka çarem kalmadı. İhtiyar heyetimi arayacağım ben. Gelin bakayım. Koş, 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 koş.
Seni dandik muhtar seni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.